Oğlum içecek aldım. İçeceğimin içerisinde böcek var ya. Bak. Görebiliyor musun şunu? Sanıyorsanız ki bu beni durduracak. Hayır arkadaşlar, bu beni durdurmaz. Ben sanayide çalışırken nerelerden nerelerden yemek yedik. Burada inşaatlarda çalışırken nelerden nelerden yemek yedik. Hey, are you Jared? Selamünaleyküm. Bugün ne yapacağız? Ducato yapacağız arkadaşlar. Hadi Ducato yapalım. Bu iki bin yirmi üç modeli. Ee, anahtar hiç yok. Komple kayıp. İki tane yapacağız. Yani sigorta panelini sökeceğiz. Sigorta panelinden hot wire yapacağız. Hot wire yapıp ignition'ı, yani kontağı açacağız. Anahtarımız olmadan bu şekilde okuyabileceğiz falan filan, işte şey detayları. İlk başta burayı söküyoruz. Sonra burayı söküyoruz. Burayı asılıyoruz. İhtiyacımız olan kablolar bunlar. Önce on iki sekiz kablomuzu bağlıyoruz. Programımızı, programı, programımızı bağlıyoruz. Bu araba ne? Dodge Ram ProMaster. Türkiye'de ne? Ducato. Aynısı. Hiçbir fark yok. Bir tel parçasına ihtiyacımız var. İletken bir tel parçasına. Evet, bu anahtarımız da tamam. Bu da tamam. Bir de şundan. Karpuzlu karpuzlu güzel. Bataryası yok. üç volt. Aa, ben bunun ön tarafı nereden açılıyor bilmiyorum. Ha, buradaymış lan. Şu arabaların kaputu açarkenki elleşmelerimiz var ya. <laughs> Buldum seni. Şimdi geliyor. Bunu şu kabloya. Artımız da şurada. Normalde diğer makineyle yapıyordum ama gücü çok fazla çekiyor. dört volt gözüküyor sadece. Ama arabada on iki volt var. Anlamsız. Bu yüzden bununla yapmaya çalışıyorum. Bakalım bununla yapabilecek miyim? Evet, bu birinci anahtar. Yes. Okay. Bu da ikinci anahtar. Başkasını da öğrenmek istemiyoruz. Bu işlem bu kadar. Bir basalım, çalıştıralım. Hadi bismillah. Süper süper. Şimdi her şeyimizi geri takıyoruz. Oluyor, bitiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya bu plastik şeyleri takmayı hiç sevmiyorum ya. Hı. Mükemmel. Istırdı orayı, ıstırdı. Bu da yapabiliyormuş mesela. Bunun yapabildiğini bilmiyordum.
Excellent. Thank you so much.
Then thank you so much.
Appreciate it.
Thank you so much for your business.
No worries. I will make sure we call you the next time we need you.
Absolutely. I will be here for you guys. Let's go.